Merhaba. Bugün yeryüzünün sessiz dengesine, dağların sabrına, denizlerin gizemine kulak verelim. Kur'an bu dengeyi defalarca hatırlatır. Rahman Suresi 19-20 ayetlerde şöyle der: İki denizi salıverdi. Birbirine kavuşuyorlar. Aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışmazlar. Ve Nahl Suresi 15'te, yeryüzünde sizi sarsmasın diye sabit dağlar yarattı. Bu ayetler hem fiziksel bir düzeni hem de ilahi bir dengeyi anlatır. Denizler, yeryüzünün kalbidir onlar. Sonsuz bir hareket ama içinde bir sınır, bir ölçü vardır. Bilim der ki, okyanusların birbirine karışmaması, sıcaklık, tuzluluk ve yoğunluk farklarından kaynaklanır. Atlantik ile Akdeniz, Cebeli Tarık Boğazı'nda buluşur ama tam olarak karışmazlar. Arada görünmez bir perde vardır. Kur'an'ın 14 asır önce anlattığı o mucizevi denge, bugün bilimle doğrulanmaktadır. Ve dağlar. Onlar sadece yeryüzünün süsü değildir. Aynı zamanda onun denge direkleridir. Plaka tektoniği teorisine göre dağlar yer kabuğunun hareketini dengeler. Enerjiyi emer, yıkımı sınırlar. Bir anlamda yeryüzünün kalp atışını sabitler. Kur'an şöyle buyurur: Dağlar yeryüzüne kazık gibi çakılmıştır. Nebe 7 bu sadece bir metafor değil, jeolojik bir gerçeğin işaretidir. Tasavvufi bakışla dağ sabrın sembolüdür. Sarsılmaz iman, kararlılık, huzur. Deniz rahmetin ve derinliğin sembolüdür. Bazen coşkun bir fırtına, bazen teslim olmuş bir sessizliktir. Yunus'un denizdeki duası, insanın karanlıkta bile Rabbine yönelişinin hikayesidir. Deniz orada hem sınav hem de sığınaktır. Kur'an, dağlar ve denizler üzerinden sadece yeryüzünün değil, insanın iç dengesini de anlatır. Çünkü insan da bir evrendir. İçinde yükselen dağlar gibi inançları vardır ve kabaran denizler gibi duyguları. Sonuçta Kur'an'ın yeryüzü tasvirleri hem bilimin diliyle konuşur, hem kalbin diliyle fısıldar. Maddeyi anlatırken manayı gösterir. Dengeyi hatırlatırken teslimiyeti öğretir. Ve her dalga, her taş, her zirve tek bir gerçeği söyler: hiçbir şey başıboş yaratılmadı.